Biliyor musun? Bir savaşın ortasında seni düşünüyordum yine. Kulağımda kurşunların uğultusu, kalbimde senin adının yankısı. Gökyüzü alev alev, toprak barutla karışık. Nefes almak bile ceza gibiydi o an. Ama elimde titreyen kalem seni anlatıyordu hala. Bir askerin taşıyabileceği en ağır yük tüfeği değil, kalbidir. Ve benim kalbim seninle doluydu. Senin gözlerin siper kazarken aklıma düşüyordu. Sessizce, tıpkı bir sabah rüzgarı gibi yavaşça yüreğime dokunup geçiyordu. Biliyor musun? Senin için şiir yazarken görmüşler beni. Burada ne işin var diye sormuşlar. Bir savaşın ortasında aşk mı olurmuş? Ben sustum. Çünkü hangi savaş bir kalbin ateşiyle yarışabilir ki? Senin gözlerin bütün savaşları susturacak kadar derin, senin sesin en gürültülü silahları bile unutturacak kadar huzurlu. Bir adım daha atarken ölüme yaklaşır gibi değil, sana varır gibi hissediyorum. Ve biliyorum, seni bir daha göremeyecek olsam bile bu satırlar kalacak. Bir harabenin duvarına kazınmış bir dua gibi. Sen bu savaşın ortasında bile umut olabilen tek şeysin. Belki bir gün biri bulur bu satırları ve der ki, bir adam tüm cehennemin içinde bir cenneti sevmiş.